Selamlar. Bugün G W S modelini inceliyoruz. İşte bu gördüğünüz kar haritası. Şöyle hemen Avrupa E C alalım. Evet. Şimdi Türkiye'ye yaklaştıralım. İşte gördüğünüz gibi kar haritasında Marmara'nın doğusu, İstanbul Anadolu yakası da kuvvetli yağış almış. Yoğun kar yağışı birikimi var. Batı Karadeniz, Orta Karadeniz hattına, Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu, İç Anadolu, Güney ve Doğu kesimlerinde, İç Anadolu'nun batısı ve İç Ege'de yer yer otuz kırk santimlere buluyor. Doğu Anadolu zaten seksen yüz santimetreye ulaşıyor. Batı Karadeniz'de biraz fazla kar varmış. Oranın orta kesimlerinde de çok kuvvetli yağışlar var. yetmiş seksen santim birikinti olmuş. Sekteleşmeye bakalım. on birinde Afrika üzerinden ılık hava geliyor. Sıcaklıklar çok yüksek. Ülkenin çoğu bölgesinde sıcaklıklar yüksek. on ikisinde de yüksek.
on dördünde batı bölgelerinde soğuk sistem eksi sekizler, eksi on iki giriş yapıyor. on üçü gece on dördü. Evet, on beş on altısında Karadeniz üzerinde eksi on altılar var. Çok kuvvetli soğuklar var. Ama batı bölgelere, Marmara'ya soğuklar güneye kadar iniyor ve on altısında yayılıyor doğu kesimlere. on yedisi soğuk, on sekizi soğuk, on dokuz, on dokuz yirmisine kadar soğuklar ülkemizde etkili oluyor. Yağış durumuna bakalım. on ikisinde çok kuvvetli yağmurlar var. on üçünde, on beşinde kar yağışı, on altısında kar yağışları Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu doğru yöneliyor. Evet. on ikisi, on üçü çok kuvvetli yağmış, yağmurlar var. on dört, on beşi yoğun kar yağışı var. Evet, on beşi Marmara'nın doğusu. on dördüne geçelim. on dördünde kar yağışı yoğun bir şekilde iç kesimlerde, doğu kesimlerde, Batı Karadeniz'de iç kesimlerde başlamış oluyor on dördünde. on beşindeki kar yağışı etkisini artırıyor. Marmara'nın doğusu, İstanbul'un doğusu, iç kesimlere kar yağışı başlıyor. on dört on beşi gibi kar yağışı başlıyor. on altı on yedi gibi on altı on yedi gibi yağış Karadeniz üzerinde deniz etkili yağışlar var. Yani on yedi on sekizinde de kar yağışı görebiliriz. Deniz etkili kar yağışı. Bu deniz etkili kar yağışını zaten modeller göstermiyor. Sadece böyle şu şekilde şu gösterdiğim yerde Karadeniz burası. Böyle üzerine tahmini yağış olarak gösteriyor. on yedi on sekizine kadar büyük ihtimalle on dördünde on üçü gecesi başlayan soğuklar on sekiz on dokuzuna kadar sürecek.
Kar yağışları da işte söylediğim gibi bütün bölgeleri saydım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik bu kadar.